Yeah, you really got me going. You got me so I don't know what I'm doing.
Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gümüşten zümrüte kadar etkili bir support göstereceğim. Supportumuz Sona. Kendi oyun tarzım ve build'imi göstereceğim. Videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Böylece beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. İlk item olarak Tanrıçanın gözyaşını alacağım. Şu şekilde. Sona'nın mana sorunu var. Şu sesi de biraz kısalım. Evet. Karşımıza bakıyoruz. Ezreal, Serap var. W açacağım. W'yu da fullleyeceğim. Güzel. Takımımız ilk kanı aldı. Arkadaşlar, Sona'nın ilk skill'i rakibe şu şekilde iki kişiye hasar veriyor. İkinci skill'i can ve kalkan basıyor. Şöyle. Çok zorladın. Ezreal, öleceksin. Gel yanıma. Gereksiz zorladı. İkinci, tekrardan üçüncü levelde ikinci skill'ime verdim. Üçüncü skill lane'de pek iş yapmıyor. Şöyle, ben zaten base atacağım. Ondan dolayı hasar yiyebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde base'imizi atıyoruz. Şimdi arkadaşlar, itemlerim de sıralı değilmiş. Buhardanlık kasıyoruz. Buhardanlık Sona'da mükemmel gidiyor. Çünkü W'sundan dolayı şu menzilde kalan tüm arkadaşlarınıza saldırı hızı basabiliyorsunuz. Üçüncü skill'i hareket hızı veriyor size ve çevrenizdeki takım arkadaşlarınıza.
Şöyle pasifi de güzel bir hasar bırakıyor. Gördüğünüz gibi W'su kalkan bastığı için anlık hasarları çok güzel engelliyor. Gel oğlum, gel bir tane daha ye. Evet. Çok güzel. Sona'yla gezerek de oynayabilirsiniz. Şöyle. Yani diğer lane'leri roamlayabilirsiniz. Master Yi geldi. Gereksiz bir gank. Burada ölecek haberi yok. Biraz daha zorlarsa keseceğiz onu. Kitlenemedik. Olsun. Of, minyona vurduk pasifimize. Şurada Master Yi var. Şöyle bir görüş atalım. İkinci skillimizi fullüyoruz. O kötü girdik ama onlar da kötü gir. Ah. Neyse. Ezreal'ın ultisini yemeseydik güzeldi. Word yani. Çıkmıştım oradan. Şimdi ADC'mize buhardanlık bittikten sonra canavar yapacağız ona. Şimdi koridorda dönmenin bir şeyi yok. Şurada Akali var. Derken o da öldü. Burada da işler güzel gidiyor. Şöyle Zed'in lane'ini ittirelim. Base'den gelecek. Şu an önde olduğumuz için karşı jungle'ın ormanına ward atabiliriz daha iç kesimlere. Bu bizim jungle'ımızı daha çok ön plana geçirecektir. Şuradan Akali geliyor. Master da geliyor. Gel, gel. Yiyorsa gel yani. Evet, ultimizi bekleteceğiz ve defansif bir şekilde kullanacağız. Orada bir fight var. Çok yanlış yerde. Çok yanlış yerde. Atlar mısınız?
Biri flash attı. Evet. Ignite'ımızı da bırakıyoruz. Bu Ezreal'ın kurtulma şansı yok. Çok güzel. ADC'miz orayı çok iyi görmüş. Ben orayı takip edemedim. Şöyle şu karanlık yerleri görelim. Şunda menzilimiz mi yetmiyor? Evet. Oradan atlamalarını engellemek için çaldırma, çaldırma. Güzel, çaldırmadım. Güzel. Bana fokus olacak. Şimdi hareket hızı verdiğimiz için onda kaçışı kalmayacak. Bayağı öndeyiz arkadaşlar artık. Şimdi buhardanlık da bittiğinde yanımızdaki ADC gerçek anlamda çok güçlenecek. Şurada alameti almaya çalışıyor. Pasifimiz ne durumda? 352. Hemen çizmemizi bitiriyoruz. Daha sonra itemimizi artık tamamlamamız lazım. Baş melek asası. Şu anda çok güçlü durumdayız arkadaşlar. Şu anda ben yıldırım girdim. Yalnız siz W'nun alandaki herkese arkadaşlar buhardanlıktan dolayı saldırı hızı vereceğim. Manidar da bir hasarımız var yani. Aşağıda fight dönüyor. Oraya gitmem lazım. Şöyle hız basa basa. Evet. Şöyle stun'ı koyduk mu arkadaşlar? Sen öl. Flash'ı yanlışlıkla attım çünkü bu benim asıl hesabım değil. Flash <laughs> normalde orada değil. Orada Ignite var. Evet, alameti de alıyoruz. Baron ve alamet alırken şuraları wardlayın arkadaşlar. Bakın herkese saldırı hızı veriyor. Ben mid iteceğim. Z aşağıda. Böyle durumları değerlendirin. Ya Akali'cim bir dur. İki farm alacağız ya. Allah Allah. Ölmüşsün ölmüşsün, hıncını bizden çıkartıyorsun. Evet, Akali aşağıya doğru gidiyor.
Şimdi 1000 gold'umuz bitince itemimizi de alıyoruz. Gerçekten de güçlü olacağız. Solarimizi de aldık. ADC'miz çok iyi durumda. Bakın nasıl vuruyor. Canavar gibi vuruyor. Çünkü saldırı hızı veriyoruz arkadaşlar. Biz burayı ittirebiliriz. Aslında aşağıdan gitmemiz lazımdı. Çünkü buraya gelecekler. Alamet var. Evet, sen ne yapıyorsun? Çocuk. Akali geldi. O ölmez orada zaten. Bayağı kasmış durumda. Biz kendimizi riske atmayalım. Şöyle saldırı hızımızı da verelim. Arkadan arkadan dürtüyoruz. Kuleye de çok güzel vuruyor bu arada. Manamız da öyle kolay bitmiyor arkadaşlar. Ben de geri çıkıp asayı bitireceğim. Hiç oraya gitmiyorum, zaten kesecek. Şimdi arkadaşlar kasacağımız item ahenkli feryat. Bunu da bitirdiğimizde takıma çok güzel can basacağız. ADC'mizin yanına gidelim derken mid'de fight var. Zed bana doğru gelirsen o adamı çok rahat keseriz Zed. Zed devam et. Neden geri çekiliyoruz? Şöyle bir hareket hızı. Üf, İlla zorlayacaksın ya. Geber. Şöyle solarımızı da basalım. Hiç kimse ölmesin. Görüyorsunuz arkadaşlar vurduğumuz hasarı. Muazzam bir hasar. Pasifiyle birlikte. Çok da güzel can ve kalkan veriyoruz. Şöyle. 159 can, 180 kalkan veriyoruz. Bu da anlık hasarlar gerçekten engelliyor. Ve çevremizdeki herkese veriyoruz bu kalkanı. Şimdi sana bir tane koyacağım. Yamulacaksın Akali. Çık oradan. O E'yi vurmasaydı oradan kaçmıştı. Fiora'nın pasifi oradan patladı.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar OP bir şampiyon. Bu şampiyonla çok rahat platelolarına falan çıkabilirsiniz. Soraka'yla da aynı şekilde diğer videomda anlattım zaten. Şurada bir mevzu varmış. Hemen şöyle. Arkadaşım niye kaçıyorsun? Ya ben mi kesim illa adamı? Al. Ölmedi de. Bir canla kaçtı. Uf, ulti fena yedik. ADC'miz kral ADC. Hata affetmez. Kastımı da taşır yani. Uf, çalamadık. Çalmak istiyordum. Onun için attım orada. O da şu anda bir yandan video çekiyor. Açıklama kısmına onun yayınını, kanalını pardon, linkini atarım. İzlemek isterseniz. Gerçekten güzel ADC oynuyor. Kendisi şu an Diamond. Ben de şu an Zümrüt 3'teyim. İnşallah yanına çıkacağım. Genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Support'la Diamond olunur mu? Presiz vesaire. Olunur arkadaşlar. En canlı örneği de benim. Olmak üzereyim yani. Genel olarak Prem'le girmiyorum. Çünkü nedense kaybediyoruz. Kötü takım geliyor. Yani biz kötü oynadığımız için değil. Ama bazen de giriyoruz, ne yalan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar diğer bir itemimiz Ahenkli Lanetin Kadehi. Bunda çıktığımız zaman çok daha fazla can ve kalkan basacağız. Yine bunda da yükler birikiyor. Soraka'da göstermiştim zaten feryatı. Aşağı tarafta gördüğünüz gibi %100 bir steklenme var. Tüm takım arkadaşlarınıza daha fazla can basabiliyorsunuz. Şöyle bir denesek 151 can. Tabi pasif patlamadı. Canları full diye. Şöyle. Gördüğünüz gibi 279 can bastım. Kalkanı göremiyoruz ne yazık ki. Sona özellikle burst damage'leri engellemek için çok iyi bir şampiyon. Çünkü verdiği kalkan ağır yara vesaire, ignite filan onları şey yapıyor. Ne yapıyorsun? ADC'mizi bekleyelim. <laughs> Master ne yapıyorsun? Ölme koştu adeta.
Evet. Of, çok iyi girdin. Penta atacak. Hadi gel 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 gel. Koş koş. Koş. Penta. Penta penta. Hayır. Vur. Ah, saymadı. Saymadı arkadaşlar. Kestirdim ama saymadı. Ne yazık ki pentayı. <laughs> Evet arkadaşlar. İnşallah Sona'yı iyi bir şekilde gösterebilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.